Seni oradan aldırmasaydım şu an kafanda mermi ve yerde yatıyor olacaktın. Abimin ne kadar tehlikeli olduğunu bilirsin. Sonuçta onun yattığı hastanede sen güvenlik şefiymişsin.
Yani? Ne olmuş?
Ben abime benzemem ama.
Arkadaşlar hazırlıklı olun, bundan sonra Mukadder'in miadı doluyor, Mukadder kendini kesinlikle kurtaramayacak, Cihan'ın öğrendiği gerçekler artık Cihan'ın geçmişte yaşadıkları ve gördükleri ile birlikte büyük bir nefrete bürünmesine ve kesinlikle annesini affetmemesine neden olacak, abisi ile birlikte annesinin sonunu getirmek onların ilk hedefi olacak, diğer yandan Sıla da bu hikayede aslında kurban olacakken, abisinin kurtardığı için Cihan'ın gözdesi olacak, o nedenle Sıla'nın istekleri Cihan tarafından yerine gelecek, ama Sıla'nın kötü niyeti maalesef kolayca geçmeyecek, o da bütün gerçeklerin ve acıların tek sebebinin Mukadder olduğunu anladığın gün kardeşleriyle birlik olacak, ama bunun hemen olması maalesef ekranlara gelmeyecek, ayrıca Hançer'i kandırmaya da devam edecek, abone olmayı unutmayın.